Evet çocuklar. Kısa zamanda çok büyük bir iş başardık. Hepinizi tebrik ederim. Artık bir çalışma grubu olduğumuza göre önce şartları belirleyelim. İlk önce kurallardan bahsedeceğim. Bundan sonra bana artık abi demek yok.
Ne diyeceğiz peki Selim abi?
Adam abi demeyin dedi. Dakikasında abi dedin Tonguç.
E sen de adam dedin. Bu da iyi değil.
Adam zaten değil mi?
Boş ver Bilge. Zeynep bana laf atmak için söyledi onu. E, Selim Hoca diyebiliriz.
Bak bu olur. Ciddiyetinizi ve konsantrasyonunuzu asla kaybetmeyeceksiniz çocuklar. Zeynep ve Yiğit Efe sene sonundaki büyük yarışa katılmaya hak kazandılar. Bu çok önemli bir başarı. Yarışmaya grup olarak katılmak isteyenler ayrı bir elemeye girecekler. Ve bu elemeye tam dört hafta var. Bu elemeyi geçenler büyük yarışa grup olarak katılacak. Düşünsenize çocuklar, bu mahalleyi siz temsil edebilirsiniz. Şimdi kaç kişiyiz?
Beş.
Yedi. Selim Bey, merhaba. Bir maruzatımız olacaktı ama.
Maruzat mı?
Yanlış kelime mi kullandı?
Doğru ama Şahin'in kullanmasına şaşırdım.
Buyurun çocuklar, sizinle tanışıyor muyduk?
Ah, hayır. Maalesef bir türlü fırsat olmadı. Biz de bu mahallede oturan teknoloji bağımlısı, drone sevdalısı, bilgisayar aşığı, kodlama delisi gençleriz hocam.
Siz mi?
<clears throat> Bu takım mahalleyi temsil edecek dediniz. Ama arkadaşlar bizi aralarına almıyorlar.
Öyle mi? Kim almıyor?
Yani direkt isim vererek rencide etmek istemem ama Yiğit Efe mesela.
Selim abi. Yani Selim hocam. Hiç öyle bir istekleri olmadı.
Bugün biz çalışmak için uygun bir yer arıyorduk. Bizimle dalga geçtiler hatta. Kim? Biz mi? Bütün takipçilerimin üstüne emin ederim bir şey yapmadım. Emin ederim diyor ya, yemin diyemedi.
Her neyse, geçmişimize bir sünger çekip teknolojiyi hayatımızın merkezine koymak istiyoruz hocam. Gecemizi, gündüzümüzü bu işe vakfetmek istiyoruz.
Vakfetmek mi?
Söylediğimiz her kelimeyi şaşırmaz mısın lütfen?
Affedersin.
Çocuklar, arkadaşlarınız gayet makul bir istekte bulunuyor. Bu mahallede yaşadıklarına göre çalışma grubuna katılmak onların da hakkı. Şimdi şöyle yapalım. Yarın okul çıkışı tekrar burada buluşalım. Arkadaşlarınızın takıma katılma isteklerini hep beraber oylayalım. Oylamanın sonucuna göre hareket ederiz. Ayrıca sizden bir isteğim daha var. Yarın herkes şu ana kadar yaptığı icatlardan bir tanesini getirecek.
Bunu ilk ödeviniz olarak düşünün. Buna siz de dahilsiniz.
Hocam.
Bakalım hangi alanlara ilginiz var, hangi alanlarda yeteneklisiniz, bunları göreceğiz. Grup kurallarını sayınız netleşince belirleriz. Hadi bakalım, şimdi herkes evine.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Şahin ve Müge grubu alacak mısınız gerçekten? Önceden beri hep uğraşır bizle onlar. Daha çok da Şahin.
Çok uzun ve zor bir yol Yiğit Efe. Daha önüne çıkan ilk engelde moralini bozarsan ilerleyemezsin. Hem tüm bu projeler öncelikle ekip işidir. Ekibindeki herkesi sevemezsin ama birlikte yol yürüdüğün herkes sana bir şey katar. Ayrıca daha önce Şahin ve Müge ile çalışmadın.
Ama biz böyle iyiydik.
Zeynep'le de arada atışıyorsun ama. Gözümden kaçtı sanma.
O taktı bana. Sürekli benimle uğraşıyor. Ama teknoloji ilgisi var sonuçta. Projeye katkısı olur.